yirmi, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Kaç demişti Letafet abla ya? yetmiş beş milyon muydu? Yani otuz beş milyon eksik. Babamdan istesem mutlaka şüphelenir. Benim için çok değerlisin ama Ömer'in bana aşık olması için tek çare seni satmak.
Murat zengin, okumuş, kültürlü bir kız arıyordu. Oysa Türkan ilkokul ikiden terkti. Okuyamamıştı. Neredeyse açlık sınırında yaşıyordu. Yani fakirdi fakir. Kültür meselesine gelince Türkan Chopin'le Şofben arasındaki farkı bile anlayamazdı.
Oo, abi kardeş nereye böyle?
Beyoğlu'na. Belki sinemaya gideceğiz. Sen de gelsene.
Çok isterdim. Ama önemli bir işim var.
Ya.
Aslında Osman sebebini biliyor. Öyle değil mi Osman?
Neymiş bu aranızdaki sır ya? Çok merak ettim şimdi.
Yakında öğrenirsiniz. <laughs> Hadi bay bay.
Bay bay. Sen neler karıştırıyorsun bakayım abi? Tamam tamam be. Kızma. Ben hemen geliyorum şimdi. Kolay gelsin.
Çıkıyor musunuz kızım?
Evet anneciğim.
Seher dediğim gibi canınız ne istiyorsa yapın. Güzel bir gün geçirsin abi.
Tamam anneciğim, merak etme sen, öpeyim.
Hadi kızım. Bekletme abi.
Tamam.
Hadi güzel.
Hadi kolay gelsin tekrar.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hadi güle güle.
Bay bay.
Letafet abla çok heyecanlıyım.
Ben de.
Ömer gerçekten bana aşık olursa var ya.
Ee?
Senin nikah şahidim olmanı istiyorum.
Al şunu tak başına. Olmaz olur muyum kız? Hem bakarsın o zamana çok daha başka şeyler de olmuş olabilir.
Anlamadım.
Hayatın ne getireceği hiç belli olmaz. Seni kızım gibi seviyorum. Bunu bil yeter.
Öksürme lan suratıma karşı.
Ne yapabilirim, hastayım.
Git evinde zıbar hastaysan.
Biraz peynir verirsen gidip yatacağım zaten.
Açık hesap bitti kardeşim. Bundan sonra para peşin, kırmızı meşin.
Ama Tahsin Efendi, durumu biliyorsunuz.
He.
Bu hastalıktan sonra işten çıkardılar.
Bana ne kardeşim? Sen de hastalanmasaydın o zaman. Ya git başımdan, burada ticaret yapıyoruz. Daha işim var. Lan öksürme be.